Alparslan Sarı'nın bir dilekçesi var.
Konuyla ilgili
Buradan bilgi alalım esas. Nedir bu bilgi?
bu her belediyenin yapmak istediği bir şey. Bizim ölçeğimizde belediyeler yapamıyor biliyorsunuz. Diğer ilçe belediyeleri böyle bir formül bulmuşlar. Biz de. Büyük şehirlerin var biliyorsunuz.
Normal belediyeler şirket kuramıyor.
Efendim?
Şirket kuramıyor mu belediyeler?
Şirket kuramıyor. İçişleri Bakanlığı'na izin alman lazım. Ama hibe alabiliyorsun. Hibe aldığın zaman şirketin olmuş oluyor yani.
Başkanım, şimdi belediyelerde tabii şirketler daha önceden vardı. Maalesef Türkiye'deki şirketlerin geçmişi parlak değil. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı bak bunu İçişleri Bakanlığı'na bağladılar, zorlaştırdılar. Çünkü burada çok suistimalar oldu şirketlerle ilgili. Tüm soruşturmalar şeyler buradan oldu, yolsuzluklar diyelim. Dolayısıyla böyle bir şirket mutlaka belediyenin avantajına olacak mıdır bilmiyorum. Bu şirket ne amaçla kuruluyor? İhaleye giremez bu şirket. beş bin yedi yüz otuz dört sayılı kamu ihale kanununa göre iş bitirmesi yoktur. İhaleye giremez.
Zamanla kaz- zamanla kazanır.
Ancak ilk, hayır, iş bitirmesi nasıl kazanacak?
Yapa yapa kazanacak abi.
İhaleye kim var burada? Nazmi var mı?
Yapa yapa iş bitirmesi ola ola yapacak yani. Bu şimdi başka bir şirket aldığın zaman geçmişi belli değil, soyu belli değil, sopu belli değil.
Ee,
Böyle tertemiz bir şirket. Bunu geçmişte yapmak istediler bir önceki dönemde.
hı hı.
Olmadı. Bir önceki dönemde de yapmak istediler. Olmadı. Yani daha doğrusu bu yöntemi bilmedikleri için ya da bulmadıkları için.
Başkanım bu şu anda e, dip
Biz bilme değil de sakıncalı bulduğumuz için böyle bir şey düşündük, yapmadık, sonra farklı bir şey yaptık.
diploması kullanılamaz. Yönetim kurulunda yüzde elli bir.
Neydi o? Ee, Ferhat, Ferhat Bey bilir.
Bütçe işi işletme.
Ha, işletme kurduk.
Bütçe işi.
Yani böyle bir şeyi bakın sakıncalı bulunca işletmeye döndük yani.
Nesi sakıncalı abi? Her belediyenin var şirketi ya.
Oluyor mu?
Büyükşehir belediyelerin var, il belediyelerin var.
Biz ne yapacağız bu şirket üzerinden? Yani örnekleyelim. Biz ne yapacağız? Örnek şirketi kurdu, şirket sahibiyiz, kurduk.
Sen ne yapıyorsun şirketinde abi?
Ben bilgi. Ben ismi
Apo çalışıyor mu belediyede? Bu bayağı durumu düzeltmiş herhalde. <laughs> Şirket <laughs> hibe ettiğine göre <laughs> durumu bayağı iyi bunun o zaman.
şirketin ismi Abitaş.
Nerede bu Apo?
iki bin altı yılında Nazmi Çiloğlu Akçakoca Belediyesi Ticaret Anonim Şirketi diye bunun bir tüzüğünü hazırladık.
Buralarda.
Tüzüğünde inşaat, turizm, otomotiv, petrol, taşımacılık, gıda, ormancılık konuları var. Açılımı da Ticaret Türkiye Ticaret Gazetesi'nde yayınlandı. Şirket belediyemiz personeli tarafına bizim tarafımızdan kurduruldu. Danıştay sekizinci Daire Başkanlığı'nın kararı var. Burada var, arkadaş gösterebilecek. Belediyeler kurabilir denildi. Türkiye Belediyeler Birliği tarafından
Büyükşehir belediyeleri kuruyor ama kuruyor değil mi?
İçişleri Bakanı'ndan ve Bakanlar Kurulu'ndan izin alması gerekiyor.
Onlar şirket olmuyor.
Belediye kanunun yetmişinci maddesinde belediye şirket kurabilir diyor.
Şöyle yazıyor. Şirketler ana faaliyetleri dahilinde şey belediyeler şirket kurabilir. İthalat, ihracat, ticari e, aktiviteler yapamaz.
Yapamaz yani.
Şimdi bu şirketin ana e, sözleşmesinde turizm, inşaat, işte her şey var, o fatura satanlar var ya, fatura satanların başlığı gibi.
Bununla ilgili bu, bu tüzükle ilgili Abitaş'la ilgili zamanın belediye başkanı İçişleri Bakanlığı'ndan izin alındı. İçişleri Bakanlığı'ndan alınmış bir izinimiz var. Ancak bakanlar tabii bu şirketin aynısının İçişleri Bakanlığı'ndan alınmış bir izinimiz var. Ancak Türkiye'de bu şekilde kuran çok sayıda belediye var. Biz de o belediyelerden örnek alarak şirketi kurduk.
Niye gerek gördük yani bu şirketi kurmaya, yani ne tür avantaj sağlıyor?
Birçok avantajları var. Birçok avantajları var bunun. Bütün belediyeler kuruyor bunu. Yani niye kurma gereksinimi duymuşsa bütün belediyeler, biz de onun için kurma gereği
Yanılmazda
Başkanım Rize
duyduk yani.
yok, kuralım dursun, belediyenin yalıp olunmaz.
Belediyesi'nin var fakat dedim ya, bizim mesela asfalt işlerini Rize Belediyesi aldı.
Şu anda bizim, bir dakika ya, bizim şu anda şirketimiz var zaten. Biz Yeypaş'ın ortağıyız. Niye itiraz ediyorsunuz ki yani?
Tamam. Ben
Yeypaş'ın ortağıyız biz. Şirketimiz var zaten.
Yok, itiraz itiraz değil.
bu şirket bize Akçakoca Belediyesi'ne zarar yazacaktır. Bir, yönetim kurulu tutacağız. İki, burada muhasebe tutacağız. Burada sürekli para vereceğiz. Yani bir şirketin hesabı, burada hesabı varken ikinci bir şirket niye kuracak?
Birçok da K D V vermeyeceksin. Buradan da avantajın olacak. Ya birçok, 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 birçok.
Artı ihaleye giremiyor başkanım bu şirket.
Ya girer ya.
Buyurun söylesinler, girer desinler.
Hayır, başka bir şirketle işbirliği yaparsın. Onunla beraber iş bitirmen olur. Olur bu yani. Olmaz diye bir şey yok ki. Ne alakası var yani?
Yaparsın, çevirirsin.
Yani niye olmasın yani?
Benim şu andaki şeyim şirketlerin geçmişi dediğim gibi kirli olduğu için ve bu şirket belediye personeline kurdurulmuştur.
Ya Yüksel Bey, ikide bir kirli diyorsun. Kirli adamların yönettiği şirket kirli olur.
Hayır, biz bunu bugün biz biz bunu bugün evet desek bizden sonra yine bu bazı o, e, art niyetli kişilerin eline geçebilir.
Temiz adam yönetirse temiz olur şirket yani. E denetlersiniz o zaman yani. Tamam, kirli adamlar geçse.
Ben bu vebalı taşımak istemiyorum. Dolayısıyla bu şirketin olum, olumsuz olarak kendi şahsım adına görüş bildireceğim.
E tamam, taşıma. Tamam. Tamam.
Çünkü şirket hülledir, paravandır. Belediye personeli kurulmuştur. Hiçbir faaliyet göstermemiştir. İki buçuk ay önce kurulmuş. Bu amaçla kurulmuştur. Dolayısıyla müfettişlere veya da önümüzdeki e, olumsuzluklara ben ortak olmak istemiyorum.
Ee, birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. O çok.